Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hepinize hayırlı mesailer diliyoruz. Memurlarhaber.com web sitesi olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda brüt YM'si 242 lira 66 kuruş olan 10. iş kolu işçilerinin Mayıs ayında alacakları maaş artı ek ödeme artı 3 mesai toplam ödemesini sizlere sunuyoruz. Bu tabloyu hazırlayan arkadaşlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz arkadaşlar. Evet, 30 gün çalışma 15 gün yemek hesabına göre hesaplanmıştır bu. 242 lira 66 kuruş brüt. Bunun neti 163 lira 17 kuruş net. 163 lira 17 kuruş çarpı 30 günden hesaplıyoruz. 4895 lira 10 kuruş cepte arkadaşlar. Maaş 4895 lira 10 kuruş az önce hesapladık. Yol yardımı 435 lira 39 kuruş. Yemek yardımı 151 lira 50 kuruş. Sosyal yardım 288 lira 44 kuruş. GVI 101 lira 73 kuruş. DVI 14 lira 40 kuruş. Toplam alacağınız tutar 5885 lira 75 kuruş. Ek ödeme 594 lira 48 kuruş artı 3 mesai 949 lira 20 kuruş. Alacağınız Mayıs ayında tutar 7459 lira 25 kuruş. Güle güle harcayın arkadaşlar. Bu tutar Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda brüt YM'si 242 lira 66 kuruş olan 10. iş kolu işçilerinin Mayıs ayında alacakları maaş artı ek ödeme artı 3 mesai toplam ödemesidir arkadaşlar. Şimdi bu videoyu bitirmeden çok işinize yarayacak bir bilgi daha verip videoyu bitiriyorum. Çağlar Durmaz'ın hesabıdır bu. Bir önceki videoda yaptık ama bu videoda da görmenizi istiyorum. Bazı arkadaşlar izlememiş olabilir videoyu. Arkadaşlar maaş bordrolarınızda yazan YMY, yol yardımı, sosyal yardım, fazla çalışma, resmi tatil mesaisi, hizmet zammı, gece çalışması, sorumluluk zammı, yoğurt yardımı, tediye, ikramiye, ek ödeme, giyim yardımı gibi tutarlar brüt olarak belirtilir bildiğiniz üzere maaş bordrolarında. Peki bunları ben nasıl hesaplarım? Çok basit bir yöntem var arkadaşlar. Bakın, bu ücretlerin net hesabı oldukça basit. %15 vergi dilimindeyseniz, yani 32.000 TL'ye kadar eğer maaş bordrolarınızda 32.000 TL'ye kadar almışsanız %15 vergi dilimindesiniz demektir. Oradaki atıyorum TDY miktarınızı yazıyorsunuz buraya. Daha sonra bunu 0.71 491 ile çarpıyorsunuz ve oluşan net ücret sizin net alacağınız TDY miktarıdır. Atıyorum ikramiye tutarı. Yine aynı şekilde %20 vergi dilimine girdiyseniz, şu an biz bu videoyu 18 Nisan 2022 tane yapıyoruz. An itibariyle bütün kamu işleri hemen hemen hepsi diyelim. Yani %100 olmasa da çoğunluk %20 vergi dilimine girdi. Alacağınız ikramiye tutarı maaş bordronuzda yazan ikramiye tutarı atıyorum 5000 TL olsun. 5000 TL'yi 0.67 241 ile çarparsanız net alacağınız ikramiye tutarını elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Ya da bu yol yardımı, sosyal yardım neyse arkadaşlar, hesaplayacağınız neyse. %27'lik vergi diliminde de aynı şekilde eğer son 2 ay özellikle %27'lik vergi dilimine giriliyor.
Alacağınız ücret atıyoruz tediye. 13 günlük tediyenizi buraya brüt olarak yazıyorsunuz. Bunu 0.61,291 ile çarptığınız anda alacağınız net tutarı hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Kimselere muhtaç olmadan bu ekranda gördüğünüz 3 formülle hangi vergi dilimindeyseniz çarparsanız alacağınız YMY, yol yardımı, sosyal yardım, fazla çalışma, resmi tatil mesaisi, hizmet zammı, gece çalışması, sorumluluk zammı, yoğurt yardımı, ikramiye, ek ödeme, giyim yardımı tutarları bu şekilde hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım işinize yarayacaktır bu olay. Bilginiz olsun. Bakın vergi dilimleri de 2022 yılı için şöyleydi. Bunu da söyleyip videoyu bitirelim. Maaş bordronuzda toplam matrah, yıllık matrah, kümülatif matrah, devreden matrah, süregelen matrah ya da yıllık matrah gibi şeyler yazar. Bunlar 32.000 TL arası %15 vergi dilimi, 32 ile 70 arası %20 vergi dilimi, 70 ile 250 bin arası özellikle son 2 ay %27 vergi dilimine girmiş oluyorsunuz ve maaşlarınız maalesef bir tık düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evlenme yardımı gibi prim esas olmayan ücretlerden sadece damga vergisi kesilir. Damga vergisini de şöyle hesaplarsınız. Evlenme yardımı, doğum yardımı, ölüm yardımı gibi arkadaşlar hesabınız. Brüt ücreti yazıp 0.00759'a çarparsanız alacağınız net evlenme yardımı, doğum yardımı, ölüm yardımı gibi prim esas kazanç olmayan ücretlerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Yemek ücretine yukarıdaki hesap uygulanmaz. Günlük asgari ücretin %6'sı kadar SGK muafiyeti vardır. Bu tabloyu Çağlar Durmaz hazırladı. Kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz. Ve şu tabloyu şöyle bırakayım. Hesap bu şekilde deyip videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. 100.000 abone olalım. Sendikalara, siyasilere, herkese sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Kalın sağlıcakla, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.